Şimdi şu mitingi alayım.
Eline sağlık diyorlar. Doğru.
Şu mitingi alayım.
Burası önemli.
Bu mitingi göstermeden önce şunu söyleyeyim. CHP, hatırlar mısınız? Gara'daki hadisenin ardından 13 vatandaşımızın PKK tarafından katledilmesinin ardından Gara'da bir mağarada daha öncesinde şehit rehin alınan vatandaşlarımız o gün orada katledildi.
Özgür Özel açıklama yapmış.
Ne demişti Özgür Özel?
Kimin katlettiğinin önemi yok.
Önemi yok.
Katledilmesine vesile, sebep olanlar diye hükümete
Evet. Duran Kalkan ne demişti? Biz muhalefete pası verdik ama onlar gereğini yapamadı demişti.
Gereğini yaptık. Evet.
Şimdi bunlar çok acı hadiseler. Birisi pas verdi Özgür Özel'e. Birisi pas verdi ve Özgür Özel şimdi gereğini yapıyor. Yani o gün Kandil diyordu ya, dökülseniz sokaklara, çıksanız sokağa, iktidar işte 24 saat görevde kalamaz falan diyordu. Şimdi Tandoğan'da, evet, Tandoğan'da herkesi Tandoğan'a çağırıyor.
2020 değil mi? Ha, yapalım. Hilafet mitingi mi yapacak?
Hilafete karşı mitingi yapacaklar vesaire. Şimdi ekran başında bizi izleyenler, mesela Ege'nin babası, Ege'nin ailesi, Ege'ye alkış tutanlar, Ege'yi kahraman ilan edenler, Ege Arapça bilmiyor
İlahi kelimetullah üzerinden hilafet de nereden çıktı kardeşim diyenler.
diyenler.
Filan filan.
Şimdi o bayrakta la ilahe illallah yazıyor, Ege o adama dalıyor. Adam ona diyor ki la ben Türk'üm, o da diyor ki ben de Türk'üm. O diyor ki ben Müslümanım, ben de Müslümanım. E niye dövüyorsun beni o zaman? Tamam mı şimdi? O işte etkilendim, Suud'da bilmem ne vesaire. Etkilendin. Amerika Birleşik Devletleri PKK terör örgütüne 50 bin tır dolusu silah verdi. 12 şehit verdik.
O zaman güdülenemedin mi? O zaman güdülemedin.
Niye etkilenmedin?
Sen kendini güdüleyemedin.
He? Niye etkilenmedin? İngilizler, Araplar bizi arkamızdan vurdu. İngilizler ne yaptı? İngilizler her tarafımızdan vurdu. Çanakkale'de 250 bin şehit verdik. İngilizlere koşup giden Kemal Kılıçdaroğlu'na güdülenmedin mi? He? Hamas terör örgütü değil mi? CHP'liler şunlar bunlar kıyameti kopardılar.
Evet, Hamas, evet.
O bayraklar hilafet bayrağı değil mi?
He.
Ekran başındakiler. Bu miting
9 Şubat 2020.
evet 9 Şubat 2020. Verelim. Burada verelim.
İzleyelim.
Burada büyük ekranda ver.
Ver bakalım.
Şimdi hep birlikte bir arada olmamıza vesile olan, yeryüzünde imar edilip, gökyüzünde imar edilip, yeryüzüne inşa edilen
Ses.
Birazdan göreceğiz.
Beytül Makdis'in, Mescid-i Aksa'nın, Kudüs'ün,
Bizim Selim mi var orada?
Bak işte bak.
Zabıtların,
Dur. Dur. İşte orada
Şimdi bu tevhid bayrağını
hilafet bayrağı diye.
hilafet, belki orijinali tevhid de o yüzden diyorum.
He.
Tırnak içerisinde
Hayır. Hilafet bayrağı olarak yorumlayanlar.
tırnak içerisinde hilafet bayrağı bir tane. Daha bir sürü var. Devam et.
gençlerin, annelerin sesi ve soluğu olmak adına Kudüs'lü Müslümanların temsilcisi olarak mitingimize katılan ve Filistin halkı adına konuşmalarını gerçekleştirecek olan Hamas Kudüs sorumlusu Sayın Musa Akari'yi selamlama konuşmaları için davet ediyorum.
Bak.
Buyursunlar efendim.
Ve
Dur.
Dur.
beraberinde doçent
Dur.
Dur.
Biraz bırak dur.
Bırak gel.
Doktor Necmettin Çalışkan Beyefendi
Biraz bırak dur. Dur. Dur.
Dur.
Dur.
Biraz gelsin. Ekrem İmamoğlu da var orada.
Ha, biraz daha gelsin.
de davet ediyoruz.
Dur.
Ha, evet. Çok güzel.
Tamam. Şimdi
Hamas terör örgütünün elemanını kürsüye davet ediyorlar.
Hamas terör örgütünün elemanı kürsüye davet ediliyor. Tırnak içerisinde bunlar.
Orada da hilafet bayrakları var.
Kemal o şeyde meydanda hilafet bayrakları var.
Kravatla yeşil zaten.
Birazdan o hilafet bayraklarına karşı konuşacak bu arkadaşlar. Kemal Bey, Temel Bey, Davutoğlu Bey, bu neydi?
Onu sayma. Gerek yok.
Bu bir de Ekrem Bey var. Tamam mı?
Evet.
Bitmedi.
Hamas terör örgütünün adamı konuşacak şimdi.
Evet. Adamı konuşacak.
Tırnak için söylüyoruz.
Bu arkadaşlar burada.
Bu tarafta Sırrı Sakık da mı?
Onu bilmiyorum. Şimdi yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Ben çağrıda bulundum. Hem bu stüdyodan, hem sosyal medyadan, hem YouTube'dan. Temel Bey ve Ahmet Davutoğlu'na. Dedim ki bakın Müslümanların kutsalına ya la ilahe illallah Muhammedur Resulullah yazıyor. Başka bir şey yazmıyor. Buna DAEŞ bayrağı dediler. Terörist bayrağı dediler. Çıkın iki kelime edin. Bunun ne bayrağı olduğunu söyleyin. Ha, siz de terörist bayrağı diyorsanız buyurun deyin.
Onu da söyleyeyim.
Soner Yalçın kadar olamadılar.
Evet ya. Sonra evet.
Soner Yalçın kadar olamadılar.
Sözcü gazetesinde yazdı. Evet.
Evet. Ve hani harbiden şimdi Soner Yalçın'ı 5000 defa eleştirmişimdir.
Tabii canım burada hani
O yerden yere vurmuşuzdur ama hakikat şimdi ortada bir hakikat var yani. Bir tartışmayı bitirecek şekilde yazdı. Peki bunlar olurken Zafer Partisi neredeydi? Bunlar olurken Özgür Özel neredeydi?
2020'de ben yoktum diyebilir Zafer Partisi. Biz kurulmamış diyebilir.
He? Neredeydi bunlar? Devam edelim, okuyalım biraz daha.
Evet. Devam biraz daha gitsin.
Buyurun.
Ama
Dur! Şimdi dikkatimi çekti. Özenle nereye takmış?
tabi onu dedim ya, yeşil dedim ya.
Söyledin değil mi? He, yeşil kravat.
Tabii söyledim yeşil. Devam et. Allah'tan kravatın üzerinde La ilahe illallah yazmıyor.
Devam. Yazmıyor.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bak konuşan insan.
Konuşan, evet.
Besmele ile başlıyor.
الحمد لله رب العالمين، حمدا طيبا مباركا فيه،
Konuşan tırnak içerisinde haşa bir terörist.
Evet, Hamas terör örgütünün Kudüs sorumlusu.
والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين.
Dur. Arapça konuşuyor.
Evet.
Bir de besmele ile başladı, şeriat mı geldi?
Aa. Aa evet. Devam.
Oraya şeriat geldi.
Ve salat ve selam olsun diyor Hazreti Peygamber'e.
Devam.
Arapça konuşuyor, doğru.
Esselamu Aleyküm. Çok değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun.
Bak.
أيها الإخوة، أيها الأخوات،
Dur. Dur. Ana bunlar ne?
Bak, değil mi?
Şunlar ne?
Değil mi?
Burada da la ilahe illallah'lar var.
Yani hilafet bayrağı çarşaflı kadınların alınlarında ve başlarında. Turgay Güler.
Ne var?
Devam etsinler.
İrtica hortlamış.
Dur.
İrtica ortamış.
İbranice de var.
Evet, tamam, evet.
İbranice'de var.
Devam.
Devam.
أيها الآباء، أيها الأبناء، أيها الجمع الكريم، أيها الأحرار. İlk baştan Mescid-i Aksa'dan, Kudüs'ten, Filistin'den selamın var.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Evet.
İnni ara fi hâzihil vucuh
Bak orada yine vardı.
Değerli kardeşlerim, ben
Neyse. Neyse. Tamam.
Yani.
Yeterli. Şimdi demek ki neymiş? Ey CHP'liler, size sesleniyorum özellikle. Sizi de bir tezgaha getiriyorlar. Tamam. Vatansever olanlarınıza, hepiniz öyleyseniz hepiniz öylesinizdir. Vatansever olanlarınıza sesleniyorum. Mesele o yeşil bayrak falan değil. Mesele şu. Bütün beceriksizliklerini İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de bütün beceriksizliklerini örtmek ve o dağılmışlık, CHP'deki o dağılmışlığı konsolide etmek için bu ülkenin evlatlarını gerekirse birbirine düşürüp sandıktan galip çıkmak istiyorlar.
Yusuf Dinçer diyor ki sadece sandık değil bu mesele. Önümüzde 4 yıl boyunca seçim yok. Asıl Türkiye'nin yürüdüğü yolu önünü kesmeye çalışıyorlar.
Önünü kesmek. Ben de diyorum ki bakın, hatırlayacaksınız şimdi, geçen hatırlattım. Cumhuriyet mitingleri, biz kaç kişiyiz? Tehlikenin farkında mısınız? Cumhuriyet Gazetesi'ndeki kara çarşaflı tırnak içerisinde reklamlar, ışık sönüyor televizyon reklamları, tehlikenin farkında mısınız? 367 garabeti, tüm bunlar yaşandı. Buna 28 Şubat'ta dahil edin. Tüm bunlar yaşandı ve canhıraş bir şekilde savundular. Erdoğan hapse atılırken, bak Erdoğan hapse atılırken Hak etti. Laikliğe karşı eylemlerin odağı oldu. Erdoğan şeriat istiyor. Ya Ziya Gökalp'in şiiri, Talim Terbiye Kurulu onaylı şiir. Daha ne söyleyeyim? Yani Ziya Gökalp kimdir diye sözü Gaffar Yakınca'ya bıraksam Cumhuriyet'in nasıl bir değeri olduğunu saatlerce anlatır.